Rabbi olan Allah eksiklikten uzaktır. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Şu ölçemediğimiz arz içinde saymakta sayamadığımız yıldız, belki bir gün Rabbimiz nasip eder gerçek sayılarını ölçe sayarız ve uzunluğunu ölçeriz ama yerinde durmuyor, genişliyor ve üzerine e, yıldızların da e, ölümü, doğumu sayıları hızla değişiyor. Belki Rabbimiz diler, nihayetinde her şey Allah'ın kontrolünde ve her şey bir hesapla yapılmış. Hiçbir şey yoktur ki onun bir cevabı olmasın. Ama biz bu cevabı doğru e, şekilde arıyor muyuz? Bu önemli. Yani bugün Allah imkan verir, ateiste imkan verir. Yani ateist en azgın inkarcı grubu, işte Dabbe grubu onlardır. Ee, neden verir? Çünkü Allah arayana verir. Ee, bu dünyada zaten az bir süre menfaat faydalandırıp sonra ebedi yokluk, cennet yokluğuna mahkum kalanları Allah bu dünya adalet, imtihan önemli, en önemlisi imtihan düzeni gereği e, arayana lütfundan hatta fazlasıyla, fazlasıyla verir. Ee, bunun için de müminler sakın ha aramaktan e, geri durmayın ve sakın hem silah hem teknoloji hem e, ekonomik anlamda kendi aranızda dayanışmak suretiyle e, asla geride kalmayın. E, geride kalır ve şu anda olduğu gibi İnşallah Allah şimdi o zalimlerin ellerini e, Müslüman diyarından e, çekip birbirine düşüreceği zamandır. Müslümanlar da bu arada inşallah akıllanır, ibret alır o yaşananlardan ve artık bütün gruplaşmaları, şirki, pisliği, ay, ayrılıkçı, tefrika, bütün zulümleri terk eder ve kendi içinde birleşir. İnşallah ki hilafeti de Allah'ın izniyle kurarız ve bu hilafet artık e, kıyamete kadar sürecek olan bir düzenin de e, temeli olur. Çünkü e, tek gerçek büyük Rabbimizin rahmetiyle artık bilgiler önümüzde ve e, yaşananlar önümüzde, zalimlerin yaptıkları e, açık bir şekilde gözümüzün önünde. Bu saatten sonra e, Allah'tan başka ilah yoktur dediğimiz halde tutup onun hükümlerine tanımayacak şekilde yol tutarsak o zaman biz de zulüm edenlerden oluruz. Yani bugün o kadar bir bataklığa batması, o kadar bir çıkmaza batması, müşriklerin, zalimlerin bu kadar e, Allah fırsat vermesinin temelde ne var? İşte dinini bozması. Yani Allah'ı e, kitabı bize huduttur ve sen kitabın hududunu taşan e, işler yapıyorsun. Hem nefsinde hem de karar mercinde, e, ülke çapında bunu izliyorsun. Yani bunu izlediğin sürece de Allah'tan yardım değil, e, gazap beklemen doğru olandır. Çünkü gerçek budur. Yani sen Allah <laughs> En doğrusunu biliyor diyorsun. Tek gerçek e, güç sahibi, kudret sahibi, her şeyin yaratıcısı diyorsun. Bre iki yüzlü insan. Bre şeytanın oyuncağı mı oldun sen? Nedir ya? Sen ne demek Allah'a her şeyi yarattı diyorsun. Gökleri ve yeri içinde her şeyi o yarattı. Bana hayatı o verdi. Beni öldürecek, diriltecek diyorsun. Hesaba çekecek diyorsun. Güzel. Allah'ın indirdiğiyle hüküm edelim. Çünkü bizim için adaletin temeli budur. Adalet en güzel böyle sağlanır. Bu bize aynı zamanda kurtuluşumuz olur. Aynı zamanda toplumun refahı olur. Aynı zamanda hak edene hak ettiğinin verilmesi olur. Buna da görünürde tamam diyorsun, Allah'ın indirdiği en güzelidir dersin birçoğu. Ama arka tarafta yaptıkların asla örtüşmez. Bu işte fasık, yani e, ikiyüzlülüktür. Gerçekten münafıklıktır. Bu en ağır bedel, zalimlik, müşriklik en ağır bir şekilde bunun cezası ödene, e, ödeyecektir buna e, sebep olanlar. İman edenler de asla Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenlere destek vermesinler. Allah'ın indirdiğiyle hüküm etmeyenler direkt cehennemliktir. Yani bu Allah o kadar açık bir şekilde söylemişken onları desteklemek de şirkin ta kendisidir. Allah'a eş koşmaktır. Yani sen, sen haşa kim oluyorsun ki Allah'ın hükmünü üzerine hüküm koyuyorsun, yanına hüküm koyuyorsun ya da hududunu taşıyorsun, tanımıyorsun. Şimdi bir bu çok çok önemli bir yere bağlayacağım. Şöyle bir durum söz konusu. İnsanları ilahlaştırma diye bir durum var. Bu da insanları Allah'tan başka kimse yüceltilmez iken, kimse övülmez iken, sadece yücelik Allah'a iken, övünç, övülmeye layık olan sadece Allah iken, bugün insanların yaptığı işleri şahlandıran, parlatan ve onları erişilmez bir, bulunmaz bir nimet yerine koyanlar gerçekten kendisinin de onun gibi bir su damlasından meniden yaratıldığını herhalde bilmiyor. Yani bu kadar bu kadar bir akılsızlığa bir insan düştüğüne göre onu bilmiyor. Bilmem, bilmiyor olması gerekir ya. O bambaşka bir şeyden yaratıldı. Bambaşka bir varlık. Sen bambaşka bir varlıksın. Yani Allah bugün bir zafer, bir savaş ve kazan, zaferi verdiyse, bugün bir nimet verdiyse, bir teknoloji icat etmenin önünü açtıysa, yani sana başarılı bir şey ihsan ettiyse bu şükür sebebidir. Allah'a daha fazla kulluk gerektirir, şükür gerektirir. Tutup bunu yapana sen e, o sensin, olsun, senin gibisi var mı tarzında bir yaklaşımda bulunursan sen Allah'ın ona verdiğine de ihanet etmiş olursun. Onu da bir nevi ilahlaştırmış olursun. Ve kendine de en büyük zulüm yapmış olursun. Çünkü Allah insanın fıtratına Nasıl bir çocuk gelişerek bir çocuk yaşta yavaş yavaş algıları açılıyor, büyüyor, daha akıl bali yaşına geliyorsa insanlık tarihi de sürekli hikmetleri, Allah'ın sonsuz hikmeti sürekli açığa çıkmaya devam ediyor. Yani Allah bir toplumu tamamen yok etmeyip etmediği sürece geçen sene, ondan önceki sene kayıt altına alınmış, bulunmuş icatlar, teknolojiler hepsi bize ne oluyor? Miras olarak kalıyor. Yani değerli olanlar birçok belki de kayboluyor insanoğlu nankör olduğu için ama temel olarak birikiyor yani. Sen bundan asır bilmem kaç sene önce bir savaş bir adam kazanmış diye örnek veriyorum, onu sen onu kendini ondan aşağı duruma koyuyorsun. Sen aşağılık bir insan değilsin bir kere. Aşağılık, Allah seni aşağılık duruma düş diye yaratılmadı. En güzel seviyeye çık diye yarattı. Sen bu basit bir şey değil. Neden basit değil? Çünkü psikolojik ben sen bunu bu hale koyduğunda, onun bir sözünü alıp ilahlık derecesinde böyle gözünde büyüttüğünde, onun bir fiilini, bir işini ne yapmışsa hiç önemli değil ya. Ne yapmışsa zaten ona Allah o başarıyı ona Allah vermiştir. Her şeyin baş, bütün başarıların sahibi. E sen o başarıyı tutup ilahlık derecesinde övdüğünde kendini onun aşağısına koyuyorsun ve kendini sınırlıyorsun aklına, Allah'ın sana verdiği bütün imkanlara ve on, mesela onun Allah ona da verdi. Ondan bir miras kaldı. Bilgi mirası kaldı. Onun ötesinde de her yerde bir sürü miras var. Bugün teknoloji gibi bir nimetle bilgilere çok kolay bir şekilde erişiyoruz. Allah sana o kadar imkan vermiş. Onun o övdüğün, o kendini onun aşağısında sınırlandırdığın o kişiden kat kat daha fazla bir şekilde aklını çalıştırman için imkan vermiş ama sen aklına ihanetle sınırlandırmış oluyorsun. Türkiye'de malum bu heykelleri yapılan kişi biliyorsunuz ona e, onu insanların birçok kendine zulmederek, aklına ihanet ederek onu öyle bir konuma koyuyor ne yazık ki. Ve hali hazırda devam eden liderler, hali hazırda sanatçılar, bilmem sporcular. Yahu siz ne yapıyorsunuz ya? Sana et, kemik, akıl, yani sizin yaratılışınız toprak, su. Allah sana imkan vermiş, vahiy önünde, kitap önünde, Resul bugün sana gelmiş, o kadar bilgi nimeti var önünde. Sen bakın bu psikolojik konu basit bir şey değil. Bir tane bugün kıssa okudum. Yani ibret derecesi o kadar büyük ki, hadi Allah zanlar insan, insanoğlu gerçekten algılarına göre bir hayat yaşar. Bizim algılarımız aslında bizim ruh halimizi de etkiler, içinde olduğumuz halde etkiler, hatta fiziksel e, sevincimizi, acımızı da etkiler. Bunun çok o kadar açık bir örneği yaşanmış ki subhanallah, bir tane muhtemelen belki sosyal medyada gezen biriyseniz karşınıza gelmiştir. Bir kişi e, bir Yük gemisinde e, işte taşıyor, e, şaraptı galiba, şarap taşıyor. Bu arada şarapta e, işte içkiler tüm temizlik amacıyla bir takım e, insanın aklını başında gidermeyecek şekilde bir takım faydalar için kullanmak e, haricinde e, kesinlikle aklı başından gideren her şey akla ihanettir. Bu sadece bir anlık aklı gidermez. Bakın buna çok dikkat edin. Bu sadece bir anlık aklı gidermez. Bu hücreleri de öldürür ve sersemletir ve insanı o bildiklerini unutturur. O kadar büyük bir zulümdür, ihanettir yani. Allah hainleri, ihanet zaten nankörlük, kafir kelimesinin karşılığıdır. Nankörler, kafirler de kesinlikle kurtuluşa eremezler. Yani onun için çok büyük bir pisliktir şarap, kumar, falokları. Bugün işte baba bilmem Van'da bilmem şöyle olacak, böyle olacak gibi bugün nice insanlar haddini aşarak gayb konusunda atıp tutmaya yarışına girmişler. Bunlardan olmayın, bunlardan beri olun. He, bir takım planları izleyerek, yani akıl üzerinden mesela adam bir plan yapmıştır. Bu plan eğer ki Allah izin verir, yerine ulaşırsa bu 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 sonuçlar çıkabilir. Ama yine kesin hüküm değil. Bu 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 olabilir. Allah izin verirse takdiriyle konuşan bunlar haristir. Çünkü bunlar en az bu kesin de demesi lazım. Bu ben gaybı bilmiyorum. Allah bilir ve hatta haddini aşarak kimileri öyle olacak gibi saçmalıklarla edinenler zaten yanıldıkça yanılıyorlar. Buna rağmen bunu terk etmiyorlar. Gerçekten onlar aşırı derece sapan kimselerdir. Bunlar şeytan işi bir pisliktir. Gaybı Allah'tan başkası bilmez. Dilediğine, Resulüne dilediği kadar açar lazım olanı. Ve Resulü de bilmez. Ancak dilediği kadar lazım olanı açar. Kimileri Resul e, haşa sanki Mehdi bilecek. Ben bilgisayarda mesajlaşıyoruz. Şu anda e, elimde bir şey yere düştü. Onu bilirsen Mehdi'sin diyor. Haşa ve kella. Her şeyi gören, bilen, işiten Allah'tır. Dilediğine hidayet için lazım olanı verir. Mesela Subhanallah bu gidişatı devam ettirdiğimizde büyük bir fethin İnşallah yerine bulacağını Rabbim rahmetiyle bana açtığı için bu motiveyle, bu inançla, bu sevinçle bu beraber mücadelemi sürdürüyorum. Lazım olanı Subhanallah açıyor. E, ve paylaşıyorum zaten eğer dikkatle dinlerseniz. Şimdi bu e, gayb konusuna da, bu şey, e, şarap konusuna da, bu şeytan işi işlere uzak durun, Allah'a sığının. Bunlar insanı bu dünyasını da rezil eder. Bu ahiretini zaten perişan bir hale sokar. Diğer e, taraftan e, şeytan bunlarla size aranızı bozmak, sizi salattan, Allah'ın emirlerinden, Allah'ın buyruklarından, namazdan alıkoymak ister. Ve bu, bunu yaptığınız zaman zaten şeytan üzerinize tamamen egemenlik kurmak için bir fırsat bulmuş olur. Yani salattan uzak, gafil, gaflet haline bürünmektir. Bu sadece salat şey değildir, namaz değildir. Yani bu bütün Allah'ın Allah'ın emir ettiği istikamet, sırat-ı müstakim üzerinde olmaktır. Yani tebliğ yapmak girer, iyilik yapmak girer, Allah'ı anmak girer, hatırlamak girer, olayların Kontrolünü kaybetmeden Allah'la yaşamak halidir aynı zamanda. Bu e, ne çok dikkat edelim. Salattan uzaklaştığımızda gaflet halindeyiz. Gaflet halinde o girdiğimizde şeytan üzerimize Allah korusun hakimiyet kurar. Şimdi bu kişi işte bir içeri giriyor. Bu soğuk hava o şeyi diye kabul ediyor. Giriyor içeri. O anda kapı üzerine kapanıyor ve e, elinde bir tane çakı var işte bu şeyi. Yazı yazıyor. Yani ben okuduğum hatırladıklarımda söylüyorum. Ve kendi yaşadığı durumu yazıyor. Kazıyor orada şey duvara. İşte ilk burnum dondu, kulağım dondu. Çok şiddetli bir acı hissettim. Soğuğun acısını vücudumda hissettim. Nihayetinde paptan geri gidiyor. O yük gemisini açtığında orayı bir bakıyor adam cesedi. Sonra bakıyor hayretle okuyor. Oysa onun e, ölmesini gerektirecek ortada bir soğukluk yok. Depo kapalı. Ortalama zaten onun e, on sekiz on dokuz derece gibi normal insan bilse rahatlıkla yaşayabileceği bir şey. Orada yiyecek, yani yemekten değil soğuktan öldüğü de e, işin ilginç e, ve ibretlik tarafı, ibret tarafı nedir? Biz algılarımıza göre bir hal alırız. Şu anda bugün sosyal medyada korku pompalayan pompalayana, nice nice saçma sapan yollar tutan tutana. Siz siz olun, sakın kesin bilgisine emin olmadığınız bir konuda hüküm vermeyin. İşte bu yüzden kitabın hududunu gözetmemiz şarttır. Yoksa bugün Allah'a, Resullerine nispet edilen sözleri hepsini tutup din diye kabul edenler dinlerini paramparça ediyorlar. Dinlerini içinden çıkılmaz bir hale sokuyorlar. Yani o kadar saçmalıyorlar ki kendileri de en takvalı, en iyi halde kabul ediyorlar ve algılarımız bugün bakın doğruyla eğri arasında, yani o zanla gerçeklik arasında öyle bir çizgi var ki işte orada e, algı seni aldatıyorsa kendini yani dünyaya kafa tutacak, bilmem canını ortaya koyacak kadar kendini doğru zannedersin ama esasında bir bakarsın, bir görürsün gerçekten aa değilmiş. Yani o adam öldü, soğuktan öldü, soğuk olduğunu zannediyordu, öyle biliyordu ve o onu yani elbette eceli gelmesi ölmez. Bunu bunu aklınıza sakın unutmayın. O gün bir rüya gördüm. Bir tane daha geçmişte çok para kazanacağım diye planlarım varken beraber koşturduğum bir kişi vardı. O devam etti. Ben hidayetle, risaletle tanıştım. Subhanallah, kazanmadım çok büyük paralar ama sonradan o kadar büyük şükür ettim ki, çünkü insanda gerçekten iman tamamlanmadan eğer paraya kavuşuyorsa, imkanlar artıyorsa zararını arttırmaktan başkasına koşmuyor. Çünkü bu sefer de tamamen sapıttıkça sapıtıyor. Kendisini bir şey zannediyor. İşte bir arkadaş edinmeyi kendinden kabul ediyor. Bir başarıyı, bir parayı kendinden zannediyor. Ve daha beter sapıyor. Allah ama Allah kalpte olanı bilir. Kim ehilse ona fırsatlar verir. O fırsatları değerlendirirse daha fazlası önünü açar ama kim de sapıttıkça sapıtırsa, azgınlaşık yolundan başkası aramazsa onun nihayetinde e, Sürer yani daha da beter sapması için şeytanı üzerine salar. Allah bizi korusun. O kişi devam etti ve ben de hemen birkaç ay sonra o kadar uzun süre parasız kaldık, yani o kadar mücadele ettik, doğru dürüst hiçbir şey kazanmadık neredeyse. Çok kısa süre içerisinde çok büyük bir e, mevlalar kazanmaya başladı. Nihayetinde Allah e, bizi kendimize zulmetmekten, onun yolunda bize hayra dönüşmesi haricinde herhangi bir şekilde e, bize bir e, her türlü nimetten bizi korusun, şeyden korusun. Yani eğer bugün bir nimet veriyorsa onun hayrına dönüştürmüyor, dönüşmüyorsa bu nimet, bu zulme dönüşür. Kendine yüklendiği bir külfet olur. Hem eş, hem iş, hem para, her şey ancak Allah'ı daha çok hatırlama hayrına daha büyük bir nimete dönüşme duasıyla beraber isteyelim ve inşallah ki bu yönde bir e, mücadele içinde olalım. O kişi o gün rüyada gördüm. E, e, bir şeyden atlıyordu. Yani şu gökdelen gibi bir yerden atlıyordu. Ben yani atladı, gittim, ee, ölmemiş. Hemen arabaya atladık, gittik. Her an iç kanaması olabilir diye ama hayattaydı. Hayret ettik yani bir gökdelen bildiğin yani şu binalar ne ki gökdeleni biliyorsunuz. Bir gökdelenden atladı ve ölmedi. Ayağa kalktı, arabaya atladık, gittik onu işte hastaneye telaşıyla götürelim diye. Ama ben mana veremiyorum ve o anda düşünmeye başladım. Subhanallah, Allah'ın öğrettiği nice bilgileri bana çeşitli şekillerde öğretiyor. Allah'ın emri dışında kimsenin ölmesi yoktur. E, kesindir bu yani. Biri atla, o adam atladı. Ölmeyecek mi mesela? Bir kişi ben atlayacağım ölmeyeceğim mi? E, senin ecelin o anda gelmişse sen atlarsın, gelmemişse atlayamazsın. Kimse de seni atamaz. Ya bu ama sen bunu tutup kendin at, ecelin gelmiş, kendin atlarsan öldün. O sen kendi katilin olursun ve cehennemden başkasını bekleme yani. Allah af, Allah iç yüzünü bilir. Belki sebepler dahilinde bir şey e, bağışlar, önünü açar. İç yüzü arka tarafı nihayetinde sadece Allah bilir ama en nihayetinde kendinize kıymayın. Sebepsiz yere canı almak, sebepsiz yere Allah diyor cehennem sebebidir. Bunu da unutmayalım. E, ve Allah'ın verdiği canı ancak Allah alabilir. Hem kendi canımızda dahil hem başka insanların canını. Ama hiç kimse, hiç kimseye ölmek yoktur Allah'ın izni dışında ve o da yazılmıştır ama birine de vakit geldiyse hiç kimsenin engellemesi olmaz. O kişi nerede yazılmışsa, bakın bu da çok önemli. O kişinin nerede yazılmışsa o orada ölür. Sapasağlam kaleye de sığınsa, nereye giderse gitsin kesin bir şekilde Allah'ın hükmü yerine gelir. Allah bir şey hükmettiği zaman her şey onun yerine gelmesi için çalışır. Bunu daima hatırlayalım Allah'ın izniyle ve Türkiye'de, dünyada bugün insanları ilahlaştıran, insanları başka yerlere koyarak kendilerini daha aşağı tutan ve zihinlerini, dinlerini bozan insanlar var. Bunlardan olmayalım e, ve Allah'ın izni haricinde hiçbir şekilde e, bir e, başarı aramayalım. Hiç her şeyi ancak Allah'ın izniyle olduğunu bilelim. Yani Allah'ın